Meryem teyze bunları gitmeden önce sipariş etmiş.
Bu ne ayol? Meryem Hanım da gitmeden burayı bostana çevirmiş ha.
Hiç değilse çevresindekilere zarar verecek şeyler yapmıyordu.
Nesrin, malzemeler yıkandı. Sen bir salata hazırlayabilir misin? Ee, İpekciğim biz onları daha sonra ekeriz.
İpek, gelir misin? İpek.
Çocuğu nasıl parmağında oynatıyor görüyorsun değil mi?
Sultan Hanım'la Selda Hanım duyarsa kıyametler kopar.
Duyarlarsa ne olacak? Hı? Yani Sinan'la İpek arkadaş olamaz mı? Siz bunlardan ne istiyorsunuz ya? Kimseye zararı olmayan kendi halinde bir kızcağız işte.
Ha. Yani bu evdeki insanlarla arkadaş olmak normal bir şey öyle mi? Aa, tamam. Tamam o zaman ben de gideyim Kerim Bey'le arkadaş olayım. Odasına girerim. Çay, kahve, muhabbet. Yani normal olan buysa tabii.
Ay yok. Vallahi yok, ben size laf falan yetiştiremeyeceğim. Meryem ablanın neden hastalanıp yataklara düşüp te memleketine gittiği belli oldu.
En doğrusunu yaparsın.
Dünden beri benden kaçıyorsun İpek. Yani Fatma ile yaşadıklarından dolayı eğer utanıyorsan... Yani elinde bıçakla bir an Fatma'nın peşinden koşarken düşündüm de.
Sinan, ben Fatma'yı bıçakla kovalamadım.
Ya şaka yapmıştım zaten. Ya ne oldu İpek? Kadına bardak fırlatmışsın. Dün gece seninle konuşmaya çalıştım ama bana ters davranınca...
Sinan, ben seninle evin içinde, dışında ya da herhangi bir yerde bir daha yan yana gelmek istemiyorum.
Hayda. Ya yine mi başlıyoruz İpek?
Sinan, ben bu evin sadece bir çalışanıyım. Seninle aynı statüde bile değiliz.
Hadi de ayrı dünyaların insanıyız de de tam olsun.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Ya ne oluyor İpek? Fatma yine benim hakkımda yalan yanlış şeyler söyleyip canını mı sıktı? Ya şimdi göstereceğim onu.
Fatma'ya bir şey söylemeni istemiyorum Sinan. Ben bu evde sadece bir çalışanım. Zaten üniversite sınavını kazandıktan sonra burada olmayacağım. Seninle de arkadaş olarak bile bir araya gelmek istemiyorum. Seninle hiçbir şekilde görüşmek istemiyorum Sinan.
Madem her şeyi konuşuyoruz, bunu da konuşalım baba. İkinizin birlikte eve geldiğini gördüm. Nesrin bahçeye doğru yöneldi. Sen de salona geldin. Hepimizin gözlerinin içine baka baka yalan söyledin sen.
Yeter artık Tuğba!
Kerim.
Evet, Nesrin karakola geldi. O Akif denilen pisliğin şikayetini geri alması için geldi. Ama ben artık ailemin sürekli karşıma geçip beni eleştirmesine katlanamıyorum. Bu tavırlardan hiç hoşlanmıyorum. Bundan sonra herhangi biriniz ağzınızı açarsa bunu asla affetmem. Anlaşıldı mı?
Kızına tokat atıyordun Kerim.
Sen Tuğba'nın davranışlarını görmüyor musun? Sürekli beni eleştirir halde.
Ya en azından bana anlatabilirdin, ben anlardım. Çocuklar senin bu tavrına alışık değiller. Ya kendini biraz da onların yerine koysana. Ben bile bunca yıllık kocamı tanıyamıyorum. Böyle gergin, öfkeli bir adam oldun sen.
Anne, lütfen sen bir şey söyleme. Lütfen.
Adamın karşısına geçip annemle babaannemin yanında onu yalancı durumuna düşürdün Tuğba.
Yalan söyleyen babam. Nesrin için sokaklarda adam döven babam ama suçlu ben, öyle mi?
Biraz sakin ol kızım. Sesin bütün evde yankılanıyor. Yani baban duyacak.
Umurumda değil. Yüzüne de söyledim. Ne olursa olsun.
Bak bu tavırlarınla haklıyken haksız duruma düşüyorsun. Bir de babanın tarafından bak kızım. Bir de öyle düşün.
Ya sen nasıl bu kadar kör olabiliyorsun ya? Siz nasıl bu kadar kör olabiliyorsunuz? Ben anlamıyorum.
Tuğba, senin biraz yalnız kalıp dinlenmeye ihtiyacın var. Lütfen biraz sakinleş artık. Anne hadi biz çıkalım.
Beren haklı. Biraz sakinleş olur mu? Lütfen.
Biraz.
Fatma, Emine, çıkın dışarı. Hadi. Seninle son defa konuşuyorum. Sana söz geçirmek imkansız. Senin gibileri çok gördüm. Yaşadığınız hayattan kurtulacak bir yol buldunuz mu sonuna kadar gidersiniz. Ama ben buna izin vermeyeceğim.
Ne demek istediğinizi ben anlayamıyorum.
Şeytana pabucunu ters giydiren sen, anlamıyorsun ha? O zaman senin anladığın dilden konuşalım.
Ben gerçekten ne yapmaya çalıştığınızı ve neden bahsettiğinizi anlayabilmiş değilim maalesef.
Bak güzel kızım. Bu evi dağıtmana izin vermeyeceğim. Kerim'in etrafında istediğin kadar dolaş, hiçbir şey elde edemezsin. Çünkü her seferinde beni karşında bulacaksın.
Ne demek Kerim Bey'in peşinde dolaşmak Sultan Hanım? Yani ne münasebet. Tuğba Hanım o kadar üstüme gelince ben de mecbur kalıp Kerim Bey'le konuşmak zorunda kaldım. Üstelik bu evdeki herkes benimle bir savaş halinde. Ben de oturup seyredecek değilim.
Ha şöyle, gerçek yüzünü göster. Savaşmak mı istiyorsun? Peki. Ben ailem için çok savaşlar verdim. Senin gibi varoştan gelip zengin yere kapağı atmaya çalışan küçük bir kızı mı alt edemeyeceğim?
Yaşlı cadı. Gerçekten benimle baş edebileceğini zannediyor. Göreceğiz bakalım Sultan Hanım. Bu savaşın kazananı sadece ben olacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.